Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidil murselin. Seyyidina ve nebiyyina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, İnanç Ekseni programımıza hoş geldiniz. Bu programımızda inşallah sizlerle Allah'a tevekkül konusunu inşallah müzakere edeceğiz. Evet, sözlükte Allah'a güvenmek anlamına gelen vekil kökünden türeyen tevekkül, birinin işini üstüne alma, birine güvence verme, birine işini havale etme, ona güvenme anlamlarına geliyor. Birine güvenip dayanan kimseye mütevekkil, güvenilene ise vekil deniyor. Tevekkül dini ve tasavvufi bir terim olarak bir kimsenin kendini Allah'a teslim etmesi, rızkında ve işlerinde Allah'ı kefil bilip sadece ona güvenmesi şeklinde tarif edilmektedir. Evet, sebeplere riayetle tevekkül bir vahidin iki yüzünden, birbirini tamamlayan iki unsurdan ibarettir diyor muhterem hocamız. Evet, bir vahidin iki yüzü, bir elmanın iki yarısı gibi. Çünkü tevekkül hiçbir boşluk bırakmayacak şekilde sebeplere riayet edip sonra da kudreti sonsuzun üzerimizdeki tasarruf ve hükmünü beklemek demektir. Sebeplere riayet önemli bir husus. Yani yapılması gereken neler varsa onları yapmak, eksiksiz, kusursuz. Evet, yani biz bir işe teşebbüs ederken bir taraftan sebepleri, mukaddimeleri emri ilahi olarak kemali dikkatle, bütün dikkatimizle, bütün ciddiyetimizle yerine getirecek, diğer taraftan sebeplere tesiri hakiki vermeden, sebepler, evet dediğimiz Cenab-ı Hakk'ın tabiata koymuş olduğu kurallar, bu sebeplere riayet etmek önemli bir vazife. Ama sebepler bu işi yapıyor dediğimiz zaman, sebepler bu işi yerine getiriyor, sebepler bunu, bunu halk ediyor, yaratıyor dediğimiz zaman o zaman şirke girmiş oluruz. İşte diğer taraftan sebeplere tesiri hakiki vermeden her şeyin Cenab-ı Hakk'ın meşiyet ve iradesine bağlı olduğu şuuru içerisinde her şey Cenab-ı Hakk'ın meşiyetiyle, iradesiyle olmaktadır. Bu şuurla onun lütuf ve inayetine, yardımına sığınıp neticeyi sadece ve sadece Allah'tan bekleyeceğiz.
Bediüzzaman Hazretleri bu mevzuyu bir misalle şu, şu şekilde ifade eder değerli kardeşlerim. Tevekkül edenle etmeyenin misali şuna benzer ki diyor Üstad Hazretleri. İki şahıs sırtlarında yükleri, çantaları, bavulları olduğu halde vapura binerler. Bunlardan biri ben yükümü, valizimi, bavulumu sırtımda taşıyacağım, yere koyarsam çalarlar veya heder olur diyerek yükünü sırtından indirmez. Diğeri ise tevekkül ve teslimiyetinin ifadesi olarak yükünü vapura bırakır, vapuru idare eden kaptana itimat eder. Güzel bir şekilde gider bir koltuğa, kemerini de bağlar. Dolayısıyla o fırtınalı denizde, dalgalı denizde rahat eder. Bavulunu da bir yere, valizini de bir yere yerleştirir. Tam bir güven içerisinde, itimat içerisinde seyahatine devam eder. Biraz sonra yükünü sırtında taşıyan kişinin takati kesilir, yorulur ve ayakları titremeye başlar. Bu durumda arkadaşı ona şöyle ikaz eder. Yükünü sırtından indirip yere koy. Vapur senden daha kuvvetlidir. Seni de sırtındaki yükünü de götürür. Hem vapurun içinde sırtında yükünü taşımakla safdillik ediyorsun. Zaten seni de yükünü de vapur taşıyor. Hem böyle maskara bir durumda kaptan seni görürse cezalandırabilir. En iyisi yükünü vapura bırak ve kaptana teslim ol diyor. Evet, bu misalle ifade ediyor tevekkül edenle tevekkül etmeyenin durumunu Bediüzzaman Hazretleri. Evet, tevekkül eden adam Allah'a tevekkül etmesiyle, dolayısıyla ona güvenmesiyle aslında bütün bir hayatında rahat edecektir. Kişinin kendini her durumda Allah'ın irade ve takdirine teslim ederek ondan gelen rıza, ondan gelen her şeye rıza göstermesi tevekkülün özünü meydana getirir denilmiş. Hasan Basri Hazretleri tevekkül rızadan ibarettir diyor. Evet, tevekkül rızadan ibarettir. Rıza, Allah'ın bütün icraatlarına, faaliyetlerine karşı rıza ile mukabelede bulunmak, isyan moduna girmemektir. Te- tevekkül tasavvufta bir makam ve hal olarak kabul edilmiş. Sufiler tevekkülün birçok çeşidi ve mertebesinden bahsetmişlerdir. Onların tevekküle dair tanımları bu çeşit ve mertebelerle ilgilidir. Cüneyd-i Bağdadi tevekkül kalbin Allah Teala'ya itimat etmesidir demiş.
Tevekkül, kalbin Allahu Teala'ya itimat etmesidir, güvenmesidir, ona dayanmasıdır. Kur'an-ı Kerim'de tevekkül kavramı kırk ayette değişik fiil kalıplarında, dört ayette mütevekkil şeklinde yer almakta. Vekil kelimesi çoğu Allah'ın sıfatı şeklinde yirmi dört yerde geçmektedir. Kur'an-ı Kerim Hazreti Nuh, Hud, Salih gibi yüce nebilerin ulul azmane duruşlarından bir kesiti şu şekilde resmeder, önümüze koyar. Onların peygamberlere siz de bizim gibi birer beşer, birer insansınız demelerine karşılık onlar da evet dediler, biz de sizin gibi beşerden başka bir şey değiliz. Ne var ki Allah peygamberlik nimetini kullarından dilediğine ihsan eder. Biz Allah'ın izni olmayınca bir, bir harika gösteremez ve bir mucize de izhar edemeyiz, bir mucize gösteremeyiz. Bizim gibi iman edenler sadece Allah'a dayanıp ona güvenirler. Hem biz neden Allah'a tevekkül etmeyelim ki? Yürüdüğümüz bu doğru yolu bize o gösterdi. Öyleyse biz de sizin vereceğiniz her türlü sıkıntıya sabredip katlanacağız. Zaten tevekkül edenler yalnız Allah'a tevekkül ederler diyerek, evet, Hazreti Nuh, Hazreti Hud, Hazreti Salih bu peygamberlerin kavimleri karşısındaki o sağlam duruşlarını, o pes etmemelerini, mücadelelerini Allah'a dayanarak, Allah'a tevekkül ederek yaptıklarını ortaya koyuyor. Bununla bize de bir ders veriyor elbette. O peygamberlerin sadece onların devrine ait bir meseleyi, bir konuyu anlatmıyor. Aksine Kur'an onların hikayelerinden bize bahsetmek suretiyle bizim de kendi zamanımızda vermemiz gereken mücadelede Allah'a tevekkül etmemizin ne kadar önemli olduğunu ortaya koyuyor. Evet, iş bütün bütün tahammül fersa bir hal alınca, dayanılmaz bir hale gelince günümüzde olduğu gibi, bu defada bütün benliğiyle Allah'a yönelir ve ey yüce Rabbimiz, biz yalnız sana güvenip sana dayandık. Rabbena aleyke tevekkelna ve ileyke enebna ve ileykel masir. Bütün ruhu canımızla sana yöneldik ve sonunda senin huzuruna varacağız. Ey ulu Rabbimiz, bizi kafirlerin, münkirlerin imtihanına maruz bırakma. Affet bizi, sen aziz ve hakimsin.
Evet, bu duruş da Hazreti Peygamberler babası Hazreti İbrahim'in yoldakilere, arkadakilere, kıyamete kadar gelecek olan inanmış müminlere teslimiyet mesajı olarak Kur'an'da yer bulmuş. Evet, Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda aslında tevekkülle ilgili ne çok şey var. Onlardan birkaç tanesini ifade etmeye çalışalım. Ve tevekkel alel ve tevekkel alel hayyillezî la yemut diyor Kur'an. Hay ve la yemut olan, ölmeyen, yok olmayan, kaybolmayan, diri olan, hay olan, hayatın kaynağı olan, bütün hayatları halk eden, veren hay Allah'a tevekkül et diyor. Evet, ve alallahi felyetevekkelil müminun. Müminler yalnız Allah'a dayanıp dayanıp güvenmelidirler. Yalnız Allah'a, başkasına değil. Güvendiğin, dayandığın ne varsa her şey yok olabilir. Güvendiğin dağlara kar yağabilir. Evet, güvendiğin kimseler yok olup gidebilirler. Öyleyse yalnızca Allah'a dayanmalı, Allah'a tevekkül etmeli. Çünkü her şeyin sahibi O, her şeyin arkasındaki güç O ve dolayısıyla ona dayanan asla yenilmez. Evet, yine <clears throat> Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme çevresindeki ashabıyla istişare ettikten sonra işlerle ilgili olarak ona şu tavsiyede bulunuyor Cenab-ı Hak. فَاِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ. Bir iş, bir, bir işe azmettiğinde, karar verip kesin bir kararla artık o işe yöneldiğinde artık Allah'a güven diyor. Allah'a güven. Evet, tereddüt güvensizlik işareti ve sonucudur. Oysa mümin nasıl imanında tereddütsüz, tereddütsüz olmak zorundaysa, ön araştırmasını usulüne uygun olarak yaptığı bir konuda belli bir şekilde harekete karar verdi mi, ötesini Allah'a bırakmalıdır. Kararsızlık göstermemelidir. Sorun sonuç görünürde olumsuz da olsa hareket kurala uygun yapılmış olur ve bu başlı başına bir başarıdır. Çünkü mümine yakışan tedbiri alıp takdiri, takdire rıza göstermektir. Nitekim başka bir ayeti kerimede وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ فَهُوَ حَسْبُهُ.
Kim Allah'a tevekkül ederse Allah ona kafidir diyor Cenab-ı Hak. Allah ona yeter. Allah'a güvenene, Allah'a dayanana, Allah'a tevekkül edene Allah yeter, Allah kafidir. Allah Teala kendisine güveneni başkasına muhtaç etmez. Yardım tevekküle bağlıdır. Özellikle bir işe karar verdikten sonra gösterilecek teslimiyet ve tevekküle. Allah bize yeter, o ne güzel vekildir ayetinde ifade edilen tevekküle. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Evet, en darda kaldıkları anda, sıkıştıkları anda, başları belada olduğu anda, düşmanları tarafından kıstırıldıkları zamanda hep hak dostları Hasbunallah ve ni'mel vekil demişler. Hasbiyallah la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Efendimiz'e yine e, o işte çevresindeki insanlar eğer sana cevap vermezlerse ve senin davana sahip çıkmazlarsa öyleyse böyle söyle diyerek ona bu dua öğretilir. Evet, hadisi şeriflerde de pek çok şey görmekteyiz ayetlerle birlikte, ayetlerin yanında. Nitekim meşhur bildiğiniz bir şey var. Bir gün birisi gelip Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhissalatü vesselam Efendimizin mescidinde, mescidinin kapısında der ki, devemi bağladıktan sonra mı tevekkül edeyim yoksa bağlamadan mı diye sorar. Efendimiz aleyhissalatü vesselam ona önce deveni bağla sonra tevekkül et buyurur. Evet, yani önce sebeplere riayet et. Yapman gereken neler varsa bunları yap, eksiksiz, kusursuz, sonra Allah'a tevekkül et der. Sebeplere riayet etmeyi, yani yapılması gereken, burada yapılması gereken, üzerimize düşen bütün vazifeleri eksiksiz, kusursuz yapmayı ama sonrasında Allah'a tevekkül etmeyi öğretir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Abdullah bin Abbas'ın nakletmiş olduğu bir hadis-i şerif var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, geçmiş ümmetler bana gösterildi, gördüm ki öyle peygamberler vardı ki yanında üç beş kişi ancak bir ümmeti vardı, bir grup vardı.
Yine peygamber gördüm, yanında bir iki kişi bulunuyordu der. Ne kadar az ümmeti var, inanmış, ona inanmış insanlar var. Peygamberler gördüm, yanında hiç kimse yoktu diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bu arada önüme baktım, büyük bir kalabalık var. Bana denildi ki bu Musa'nın ümmetidir. Daha sonra daha büyük bir kalabalık gördüm, o da işte bu senin ümmetindir denildi. İşte bunlar senin ümmetindir. İçlerinden hesapsız, azapsız cennete girecek yetmiş bin kişi vardır dediler. Evet, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu söylüyor, sonra evine giriyor. Sonra bunu duyan sahabe efendilerimiz konuşuyorlar. Acaba bu yetmiş bin hesapsız, azapsız, hiçbir sorguya tabi olmadan cennete girecek olan kimlerdir diye. Sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onlar farklı şeyler ortaya koyuyorlar. Sonra Efendimiz çıkıyor. Nedir sizin üzerinde dalıp gittiğiniz bu konu, tartışıp durduğunuz konu diyor. Ve sonrasında Efendimiz'e soruyorlar, kimdir bunlar ya Resulallah? Hiç hesap, sorgu görmeden, azap görmeden cennete girecekler. Evet, onlar diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, büyü yapmayanlar, yaptırmayanlar, uğursuzluğa inanmayanlar ve sadece Rabbilerine tevekkül eden, güvenen, itimat eden, Rabbine dayanan kimselerdir diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, işte burada hiç hesaba, bir sorguya muhatap olmadan cennete girecek olan kimseler, işte onlar büyü yaptırmayanlar, yapmayan, yaptırmayan, uğursuzluğa inanmayan ama Allah'a tevekkül eden, Allah'a dayanan kimseler. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın ateşe atılırken bile hasbiyallah, hasbiyallah demesi, evet, kendisinden sonrakilere çok önemli bir düşman karşısında pes etmeme, ateşlere atılsa bile davasından vazgeçmeme ve Allah'a, o en darda kaldığı bir anda bile Allah'a tevekkül etme, Allah'a itimat etme, Allah'a güvenme, Allah'ın onu darda bırakmayacağına inanma ne önemli biz arkadan gelenlere ne önemli bir mesajdır, öyle olsa gerek. Evet, yine sizin için insanlar toplandılar. Sizin defterinizi dürecekler dendiği, denildiği zaman onlara bu durum onların imanlarını artırır ve onlar hasbunallah ve ni'mel vekil derler diyor ayet, haber veriyor. Hasbunallah ve ni'mel vekil.
Allah bize yeter, o ne güzel vekildir sözünü ateşe atıldığında İbrahim Aleyhisselam söylediği gibi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediği gibi, evet, Bediüzzaman Hazretleri kendiler, kendisini ademe mahkum etmek isteyen kimseler karşısında da hasbiyeler yazarak hasbunallah ve ni'mel vekil demiş, Allah'a dayanmış ve asla pes etmemiştir. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir seferden dönerken, bir yerde istirahat buyururken orada birisinin Efendimizin ağaca asmış olduğu kılıcını alır, çeker. O uykudayken birden seni benden şimdi kim kurtaracak diyerek Efendimiz'e hücumda bulunur. Efendimiz uyandığında, gözünü açtığında birden karşısında böyle bir adam görür, elinde kılıç ve beni Allah diye, Allah koruyacak der. Allah de, üç defa Allah dediği zaman adam elindeki kılıç yere düşer ve sonrasında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o kılıcı alır. Şimdi seni kim kurtaracak der. O adam özür diler. Dolayısıyla sonrasında Efendimiz onu cezalandırmaz ve ashabını davet eder. Ben uyurken bu bedevi kılıcımı almış, uyandığımda kılıç kınından sıyrılmış vaziyette bunun elindeydi. Bana seni benim elimden kim kurtaracak, koruyup kurtaracak dedi. Ben de üç defa Allah, Allah, Allah dedim. Evet ve bu şekilde o bedevi insan, Efendimizin o Allah'a tevekkülü, o teslimiyeti, o andaki o Allah cevabı karşısında elleri titremiş, kılıç yere düşmüş ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onu cezalandırmamış. Değerli kardeşlerim, rızıkla ilgili olarak da Hazreti Ömer Efendimizin nakletmiş olduğu bir hadisi şerif var. Allah'a rızkımız konusunda, tevekkülde bulunma konusunda da eğer siz Allah'a gerçek manada tevekkül etseydiniz Allah sizi de kuşları doyurduğu gibi doyururdu diyor Efendimiz. O kuşlar sabah karınları aç bir şekilde yuvalarından çıkar giderler ve gittikleri yerde, gittikleri yerde de Cenab-ı Hak onları doyurur. Evet, onlar sebepleri yerine getirme, yuvadan çıkma, rızkının peşine düşme konusunda bir gayret ortaya koyarlar. Ama nerede bir rızık vardır, Allah onlara rızkını verir ve onlar da akşam döndüklerinde evlerine, yuvalarına döndüklerine, döndüklerinde karınları doymuş bir vaziyette dönerler diyor.
Dolayısıyla sebeplere riayet etme ve arkasından Allah'a tevekkül etme. Sebepleri yerine getirdiğimiz halde sanki hiçbir şey yapmamış gibi Allah'a dayanma, Allah'a tevekkül etme, dolayısıyla ondan bekleme şeklinde anlayabiliriz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yine hadis-i şeriflerinde görmekteyiz ki Bismillah, tevekkeltu alallah, la havle ve la kuvvete illa billah. Evet, bir kimse sabah evinden çıkarken bu duayı okursa ona şöyle denilir diyor. Hüdite ve küfite ve vukite. Evet, Bismillah, ben Allah'ın adıyla çıkıyorum. Yaptığım bütün işlerde Allah'ın rızası peşindeyim. Tevekkeltu alallah, ben Allah'a dayandım, Allah'a tevekkül ettim. La havle ve la kuvvete illa billah. Benim dayandığım Allah havl ve kuvvet sahibidir. Bütün bütün güç ve kuvvet ondadır. Her türlü hayra, iyiliğe ermek onunladır. Her türlü şerden korunmak da yine onun güç ve kuvvetiyle olur. Bu şekilde derse ona sen doğru yoldasın. Sen, sen Allah'a tevekkül ettin, Allah sana kafidir, Allah sana yeter ve bir de şeytanın şerrinden korunacaksın denir diyor. Şeytan ondan uzaklaşır diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, son olarak şunu ifade edelim. Allahümme leke eslemtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ileyke enebtu ve bike hasamtu. Yine Efendimizin dualarından. Allah'ım sana teslim oldum. Ben sana inandım, sana dayandım, sana tevekkül ettim. Yüzümü, gönlümü sana çevirdim. Senin yardımınla düşmanlara karşı mücadele ettim, etmekteyim diyor. Bu duayı öğretiyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İçinde bulunmuş olduğumuz bütün olumsuz şartlarda Allah'a tevekkül etmeyi, Allah'a dayanmayı, onunla güçlü olmayı bize salık veriyor Efendimiz duasında. Yani yapılması gerekli olan her şeyi yaptıktan, gerekli bütün tedbirleri aldıktan, başvurulması gereken bütün çözüm yollarını, yollarına müracaatta bulunduktan sonra bir mefkure insanı, ufukta hiçbir ışık kaynağı, hiçbir kapı aralığı görmediği esnada dahi ümitsizliğe asla kapılmamalı. Rabbena aleyke tevekkelna ve ileyke enebna ve ileykel masir. Rabbena aleyke tevekkelna ve ileyke enebna ve ileykel masir. Ey yüce Rabbimiz, yalnız sana güvenip dayandık, sana yöneldik ve sonunda da senin huzuruna varacağız gibi dualarla Allah'a Celle Celaluhu havl ve kuvvetine Allah'a sığınmalı ve dolayısıyla Karşısına çıkan bütün problemleri Allah'ın izniyle bu şekilde alt etmesini bilmeli mümin. İşte insan hadiselerin tazyiki altında Cenab-ı Hakk'a teveccüh edince, Cenab-ı Hakk'a yönelince, teveccüh, teveccüh edip te, tevekkül, teslim, tefviz yolunda Allah'a yönelip, Allah'a dayanıp, ona teslim olup, işlerini ona havale edip bu yolda bulununca öyle sonsuz bir güç ve kuvvete dayanmış, öyle namütenahi, sınırsız bir inayet, bir yardım ve kudrete sığınmış olur ki artık en sarsıcı hadiseler karşısında dahi Allah'ın izniyle sıra dağlar gibi dimdik yerinde durabilir diyor muhterem hocamız. Hasılı bizim gibi zayıf insanlar hadiselerin perde arkasını, olayların arka planını okuyamadığımızdan bazen sebeplere takılıp kalabilir. İşte o zaman hemen işin arka planına dönmeli ve o meselede kusurumuz olup olmadığını sorgulamalıyız. Ardından da Hasbiyallah la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbiyallah la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Allah bana yeter. Ondan başka ilah yoktur. Ben yalnız ona dayanırım çünkü o büyük arşın, muazzam hükümranlığın sahibidir demeli. O hasbiye kalesine girmeli, sığınmalı ve halimizi Allah'a arz edip o badire ve gailelerden sıyrılmaya çalışmalıyız diyor yine muhterem hocamız Fethullah Gülen Hoca Efendi Hazretleri. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, bugün içinde bulunmuş olduğumuz bütün sıkıntılar, problemler, çaresizlikler, ne varsa yaşadığımız olumsuzluklar, bütün bunlara karşı Allah'a tevekkül ederek sağlam bir duruş ortaya koymalıyız. Psikolojimiz sağlam olmalı, dayanıklı olmalıyız, pes etmemeliyiz. Zalimin zulmüne asla boyun eğmemeliyiz. Bütün peygamberlerin yaptığı gibi, bütün hak dostlarının yaptığı gibi onların o güzel kafilesinin peşinde yürüyerek bizler de Allah'a tevekkülle her problemin üstesinden gelmeye çalışmalıyız. Allah'ın izni, inayeti ve yardımıyla inşallah. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka programda inşallah buluşmak üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.